Anayasa değişikliği tartışmaları bağlamında anayasanın ilk 4 maddesi ile <clears throat> başka maddelerde ve resmi dil ile ana dilde eğitim ve vatandaşlık tanımına ilişkin hususlarda HÜDAPAR'ın görüşü nedir? HÜDAPAR nasıl bir anayasa istiyor?
O soruya geçmeden önce diğer soru, soru içinde soru olduğu için bazen kaçırıyoruz. Mültecilerle ilgili sormuştunuz. Mülteci politikası. Şimdi 10 yıldan fazla bir süredir Türkiye'de sayısı kimi zaman 3, kimi zaman 4, kimi zaman 5 milyon olarak ifade edilen bir nüfus var Suriye'den gelen. Suriye'nin normalleşmesi, güven iklimine kavuşması, orada barış ve huzurun egemen olması ve umutlu bir gelecek imkanı doğması halinde buradaki Suriyeli muhacirlerin de kendi ülkelerine dönebileceklerine inanıyoruz. Bu bir süreç alacak ve %100 de olmayacak muhtemelen. Çünkü burada doğup büyüyen ya da burada artık hayatını devam ettiren, burayla entegre olmuş Suriyeliler dışında geri kalan büyük çoğunluğunun muhtemelen kendi ülkelerine dönebileceklerine inanıyoruz. Bugüne kadar belki faşist diyebileceğimiz tarzda mülteci karşıtlığı ile müsemme olan siyasi partilerin öncülüğünde bir yabancı düşmanlığı, Suriye karşıtlığı, Suriyeli karşıtlığı köpürtülmeye çalışıldıysa da hükümet kanadında bu yönde büyük ölçüde insani bir tutum sergilendiğini ifade edebiliriz. Önümüzdeki süreçte eğer Suriye toparlanır ve güvenli bir ülke haline gelirse buradaki muhacir kardeşlerimizin de zaman içerisinde ülkelerine dönebileceğini düşünüyoruz. Yeni anayasa tartışmaları yeni değil. 10 yıllardır darbe ürünü olan 82 Anayasası'ndan bu ülkenin kurtulması gerektiğini hemen hemen bütün siyasi partiler ifade ediyorlar. Hemen hemen hepsinin seçim bildirgesinde ya da parti programında bir biçimde yeni anayasa vurgusu var. Belli ki bu mevcut anayasa temel hak ve özgürlükleri garanti altına almıyor. Belli ki bu anayasa toplumsal barışı, huzuru sağlamıyor ki herkes bundan şikayetçi. Amasız fakatsız bir biçimde temel hak ve özgürlükleri garanti altına alan bir anayasaya ihtiyacımız var. Elbette ki Kürtlerin de yeni anayasadan beklentileri var. Bizim de az önce ifade ettiğim dil, kimlik ve bölgesel kalkınmışlık bağlamında ifade ettiğim Kürt meselesinin özellikle dil ve kimlik konusunda yeni anayasayla çözüme kavuşturulabileceğini düşünüyoruz. Ana dilde eğitim elbette ki bir insani haktır, fıtri bir haktır, doğal bir haktır. Hem insanidir hem İslamidir. Tek tipleştirici, Jacoben bir anlayışla herkesi tek bir potada eritmeye çalışan mevcut sistemin elbette dönüşmesi gerekiyor. Biz Kesret içinde vahdet anlayışıyla, yani farklılıkların bir arada bulunması suretiyle bir ülke ve bir düzen kurabileceğimize inanıyoruz. Toplumsal barışı ve huzurun da bu şekilde elde edebileceğine inanıyoruz. Buna tabii ki anayasadaki vatandaşlık tanımı da dahildir. Herkesi tek bir etnisiteye bağlı kılmak veya öyle tanımlamak doğal değil, fıtri değil, makul değil, bize göre meşru da değil. Dolayısıyla herkesi Türk kabul etmek, Türk kavminden kabul etmek ya da herkese sadece Türkçe dilini öğretmeyi meşru ve yasal göstermek de doğru değil. Bu ülkede farklı kavimlerden insanlar da var. Kahir ekseriyeti Türkler ve Kürtlerden oluşsa da Çerkezlerden tutun Lazlara kadar pek çok aidiyette farklı dilleri konuşan kavimler var. Hepsini tek tipleştirmeye çalışma anlayışından vazgeçilmesi lazım. 100 yıl önce belki ulus devlet paradigmasının getirmiş olduğu akımların etkisiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti böyle bir yola girmiş olabilir. 10 yıllar boyunca da bunu pratikte sergilemiş olabilir ama geldiğimiz noktada bunun artık sürdürülebilir olmadığını da görmek gerekiyor. Bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, bu ülkeye vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkesin temel hak ve özgürlüklerden eşit şekilde istifade etmesini temin edecek bir anayasa bizler için yeterlidir.
Teşekkür ederim. 15-16 Şubat tarihlerinde düzenleyeceğiniz Kürt Çalıştayı'ndan neyi amaçlıyorsunuz? Ne tür bir fayda sağlayacağını düşünüyorsunuz? Kimler katılacak?
Çalıştayı yapmamızdaki temel amaç aslında Kürt meselesinin farklı boyutlarıyla ele alınmasını, olayın kolaycı bir şekilde sadece bir terör ve güvenlik bağlamına sıkıştırılmamasını, meşru hak ve taleplerin karşılanması gerektiğini vurgulamak için yapıyoruz. Bugün konuşulan örgütün silah bırakmasıdır ama örgüt silah bırakınca Kürt meselesi çözülmüş olmayacak. Yani şiddet ve terörü siz devre dışı bıraktığınızda Kürtler haklarına kavuşmuş olmayacaklar. Sadece yanlış ve yol yöntemleri kullanmaktan vazgeçmelerini biz sağlamış olacağız. Meşru zeminde, sivil siyaset alanında bu taleplerin en üst perdeden talep edilmesini, dile getirilmesini sağlamak da gerekiyor. Biz bu konuda Kürt meselesinin sanki yokmuş gibi bir havayla sümen altı edilmemesi için Kürt çalıştayını da yapmayı uygun gördük. Çalıştay'a her fikirden, her siyasi görüşten insanların katılımını sağlamaya çalışıyoruz. Sadece kendi fikirlerimizi değil, ötekilerinin de başkalarının da fikirlerini bir zenginlik olarak kabul edip buradan çözüm için ne yapılabilir? Geçmişten bugüne çok fazla konuşuldu. Biliyoruz herkesin kendine göre bir Kürt meselesi tanımı, çerçevesi ve çözümü var. Ama bunu daha da günümüz Türkiye'sinde zenginleştirerek Makul ve ulaşılabilir hedefler koymak suretiyle ele almak isabetli olacaktır diye düşünüyoruz. Bunun için çözüm çalıştayı tertip edeceğiz.
Cumhur İttifakı'nın paydaşları destek veriyor mu bu çalıştaya?
Yani verebilirler çünkü biz onlardan da bazılarını davet ettik. Özellikle bu alanda okumuş, yazmış, çizmiş, görüşlerini ifade etmiş, emek vermiş kişileri de davet edeceğiz. Muhtemelen onlardan da bir katılım olacaktır. Bize göre Kürtlerin temsilcisi Kürtlerin bütün meşru aktörleridir. Tek bir parti Kürtlerin tamamını temsil edemez. Buna HÜDAPAR da dahil, DEM Parti de dahil. Ama hiçbir şekilde örgüt Kürtlerin temsilcisi kesin ve kesin kabul edilemez. Orada çözüm sürecinde az önce ifade ettim. Bu yanlışlar yapıldı. Bu yanlışlardan ders alındığını düşünüyoruz. Çünkü yeni dönemde İmralı ve DEM arasındaki geçen diyalogların Türkiye siyasetine yansımalarını görüyoruz. Orada şu anda bir Kandil muhatap olarak kabul edilmiyor. Ve Kürt meselesi tartışılmıyor bu süreçte dikkat ederseniz. Örgütün silah bırakması tartışılıyor. Kürtlerin temel hak ve özgürlükleri, meşru talepleri şu anda masada yok ve bunlarla ilgili bir müzakere ya da pazarlık da yok. Geçmiş çözüm sürecinin belki en büyük yanlışlarından bir tanesi buydu. Örgütün Kürtlerin tek temsilcisi olarak kabul edilmesi ve bunun üzerinden bir süreç yürütülmesiydi. O yanlış vardı. İkincisi neydi? Kürtlerin haklarını örgütün silah bırakma şartına bağlamaktı. İkinci büyük hata buydu. Görünen o ki o hatalardan ders alınmış ve o hatalar tekrarlanmıyor. İnşallah tekrarlanmaz da.
Şu andaki süreci olumlu buluyor musunuz? Sizde bir ümit ışığı uyandırdı mı?
%1 bile olsa ümitli olmamız için çok gerekçemiz var. Çünkü silah ve şiddet hakikaten hem Türkiye'nin bütününün huzurunu bozduğu gibi Kürtlerin meşru haklarının kabul edilmesinin tartışılmasının ya da iade edilmesinin önünde de en büyük engel gibi görünüyor. Yani şiddet bir çıkmaz sokaktır. Kürt meselesini bu çıkmaz sokaktan çıkarıp ana caddeye taşımamız gerekiyor. Çünkü bizim yol almamız gerekiyor. Sürekli patinaj çekerek bir yere varamıyoruz. 40 yıldır varamadık. 40 yıllık şiddetle bir yere varamadık. En az bir 4 yıl bir görelim sivil siyaset neler başarıyor, bunu hep beraber görelim istiyoruz.